Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar 2-9 Mart. Önümüzdeki hafta kahve falımızda neler var? Bizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli olalım arkadaşlar. Dilediğimiz, istediğimiz tüm güzellikler önümüze düşsün. Niyetiniz niyetim olsun. Bakalım bu hafta yükselen yengeç olarak ben de kahve falımızda neler çıkmış. <laughs> Hemen böyle yan yan. <laughs> Evet, şöyle bir falımız var arkadaşlar. Şimdi bir kere aşk, ilişkiler, hane gördüğünüz gibi şurada bazı konular var ama bunları sanki çözeriz. Bunlar çok bize sıkıntı olmaz. Hatta güzel gelişmeler. Hatta şöyle devam da edeceğim arkadaşlar. Şurada bir şey gördüm çünkü. Evinizle alakalı ne sıkıntı var arkadaşlar? Yaşadığınız yerle alakalı bir mal, mülk de olabilir, bir arsa. Bakın orada beyaz görsellerde var. İki yolun birleştiği, iki konuşmanın birleştiği ve çok güzel haberler alacağımız bir hafta sonu var. Yani burada bu şey gibi görsel. Hani evinizde atıyorum kirayla ilgili bir sorun var, çözersiniz. İşte satılacak bir mal var, onunla ilgili konuşmalar yapıp çok güzel cevaplar alır. Belki satarsınız bile diyebilirim. Hani para görseli yok ama çok güzel köşelenmiş olması aslında güzel bir haber alacağımızı ifade ediyor. Ya da evimize bir şey alacağımızı ifade ediyor arkadaşlar. En basitine inecek olursak ama hafta sonu özellikle güzel bir gelişme var. Güzel bir haber önümüze düşecek gibi görünüyor. Şimdi burası da iş, maddiyat. Tabii ki iş ve maddiyat diyoruz. Çalışanlar için diyoruz. Çalıştığınız iş yeri ama çalışmıyorsanız da cebimizdeki para. Parasal konular, ailedeki parasal konular belki diye de değerlendirilebilir. Aynı zamanda burası aralıklarla söylüyorum ama eğitim hayatıdır da. Yani bu hafta okul hayatınızda neler var gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi burası biraz yoğun görsellerde çıkmış. Bu yoğunluk ne demek? Bu hafta yengeç burçlarının daha çok maddi konulara ya da işiyle alakalı konulara dikkat etmesi lazım. Diğer yerler biraz cepte. Ana konular biraz bu konuların içinde geçecek, konuşmaların daha yoğun olacağı alan olarak çıkmış. Şimdi bir kere pazartesi günü itibariyle konuşma, görüşme ne istiyorsunuz arkadaşlar? Böyle sisli puslu bir yerde kalmış bir anahtarınız var bir kere. Belirsizlik içerisinde olan bir başlangıç demek bu. Yani bir işe başlamak. Hadi ben şu işe başlayayım. Ya da işte iş teklifi geldi, konuştuk, hadi başlayalım gibi. İş yerinde başlanması gereken bir iş. Beklenti içinde olduğunuz bir anahtar elinize geliyor. Belirsizlik halinde bir anda önümüze çıkan güzel bir gelişme demek bu. Güzel bir haberleşme bile diyebiliriz. O yüzden pazartesi önümüze düşen şeyler aslında bize keyif verecek, bizi zorlamayacak, sonunda oldu diyeceğimiz bazı konular.
Salı günü burada biraz karışmaya başlıyoruz. Salı günü itibariyle aslında geri geri gider görsellerinde çıkıyoruz. Yani bu ne demek? İşte iş yerinde bir konu, hiç de girmek istemiyorum ben bu işe demek. Ya da bir para harcanacak ama ya keşke harcamasam şu parayı gibi bir durumda geri geri, hani pazartesine geri dönelim ya der gibi bir salı var. Burada arkamızda hemen bir kişi fikirsel anlamda baskı uyguluyor. Bir kişinin bıdı bıdı etmesi parasal bir konuda, bir patronun ya da şefin diretmesi, üstümüze gelmesi gibi bir durum. İşte biz buradan biraz kaçıyoruz. Yani aslında salı günü önümüze düşecek işler çok da işimize gelmeyecek hani. Böyle ne gerek var ya şimdi bunlar zaman doğru zaman mı dediğimiz bazı konular ve burada bir bayan görselinde bıdı bıdı yapan kişi de onunla uğraşmalar var. Şimdi üst bantta hadi bu bizim bıdı bıdı yiyecek. 10 rakamı da çıkmış arkadaşlar. İş konuları kesin bu. Bir haberleşme süreci var salı günü. Bu haberleşme, karşıya gönderiyorsunuz haberi. Haber gidiyor fakat cevap gelmiyor gibi bir duruma bizi sokabilir. Özellikle salı gününden çarşambaya akan, çarşamba da aynı konularla ilgili bir mücadele alanında olduğumuz görünüyor. Fakat çarşambanın değişikliği şu. Bir kişiyi kucağımıza almışız çocuk gibi. İşimizi kucağımıza almak, bir para konusunu kucağımıza almak gibi düşünün. Hani hopla böyle zıplatırız ya çocuğu elimizde. Hoppala der gibi böyle. Aynen de öyle bir görselimiz var. Bu ne demek? Kafamızı karıştıran maddiyat mı, iş mi ya da işte çözer miyim, çözemez miyim diyen bir konuyu çok rahat bir şekilde çözeceğimiz anlamına gelir. Kontrolün bizde olduğu bir şeyi yaparken ya ben bunu şöyle yapsam deyip de bir anda girip bir işi sonuçlandırdığımız ve hemen akabinde de zaten güzel bir ödülünü, güzel bir konuşmayı, güzel bir görüşmeyi cebimize koyduğumuz görselleri var. Şimdi çarşambadan sonra topluluk içerisinde sıraya girmiş insanlar var sanki. Sırasıyla yapılacak işler diyebiliriz. Sırasıyla yapılacak ödemeler diyebiliriz. Bir topluluğun içerisinde bir seminere gitmek gibi bir görselde çıkmış. Perşembe biraz çok konuşmanın olduğu, çevremizdeki insanları çok fazla lafla bir şeyleri anlatmaya çalışacağımız gün diye değerlendirebiliriz. Cuma günü bir kişinin ağzını kapatır görsellerinde çıkıyoruz. Hani sen sus, tamam halledeceğim. Patron, şef belki de ya da bir ödemenin bir dakika ya tamam halledeceğiz bir durun dediğiniz bir gün. Burada aslında küçük küçük konuşmalar ama çok iyi bildiğimiz bir yer. Yani buradaki konular ve mevzular bizim bildiğimiz yerden geliyor, öyle söyleyeyim. Çok iyi bildiğimiz hakimiyetin gene bizde olacağı ve hafta sonuna kadar özellikle cumartesi diyelim tamamlanacak bir enerji var. İşte burada elinizde çözmeye çalıştığınız konu neyse aslında cumartesi en geç bu konuları da çözersiniz. Zaten iyi biliyorsunuz diyebiliriz.
Şimdi buradan sonrası Şam'da kayısı dediğimiz alan. Onu söyledim, şurayı söyledim zaten ama İlişkilerde bu hafta nasılız? İlişkilerde biraz pazartesi salı iyi, hanemizde iyiyiz. Yapmaya çalıştığımız işler güçler olur. Evden çok dışarı çıkmayız ama çarşamba mesela yol var. Bir süredir ötelediğimiz bir yola gitme durumu olabilir. Minik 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 böyle birçok iş, birçok konuşma yapacağımız bir gün. Çarşamba biraz böyle şey bir çarşamba. Hani sanki ben koşturuyorum, iletişim çok, onu da yaptım, bunu da yaptım. Sanki haftayı böyle çarşambaya sığdırmışız da her şeyi o gün bitirmeye, tamamlamaya çalışır görsellerinde çıkıyoruz. Burada ilişki olarak değerlendirecek olursam bazı belirsiz konuşmalar yapılabilir ya da boş konuşmalar yapılabilir. Çok kırıcı, üzücü olmaz ama boşa geçen zaman diyelim biz buna. Koşuşturma net var ama gene ilişkinizde belki de karşınızdaki kişinin işlerine destek vermek ya da konuşulacak konularda bir koşuşturma halinde hadi bir an önce konuşalım, halledelim gibi böyle zamanlar, süreçler geçirebiliriz. Cuma da sakin arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi hafta sonu cuma, cumartesi, pazar bir kere kolektif bir fal ama çok güzel bir gelişme, çok güzel bir haber var. Şimdi ilişkiler olarak gene güzel geçecek bir hafta sonu. Konuşmalar çok temiz. Konuşmaların gittiği süreç çok temiz. Hatta burada böyle bir enerji görseli var. Yani ben şey diyorum hani nasıl güzel bir şey olacak da bu kadar sevineceğiz diyesim var yani. İnşallah da olur. Ve hafta sonumuz güzel geçer arkadaşlar. Alt banta baktığım zaman bile yola gitmek isteyenler yol, yoldan gelir, yolda gidilir. Aman cuma cumartesi özellikle iki yol, iki yola gitme ya da iki yoldan gelme durumları olur. Planlama yapılabilir. Bu haftamız güzel arkadaşlar ya. Zorlamayacağım yani burayı. Bakın şimdi buradan da görüyorsunuz arkadaşlar. Daha ne olsun yani. O R harfinde kim var? Ailede birisi. Benim oğlum. Hadi bakalım onun bir konusu. <laughs> Çok sadık görsellerde çıkmış bu R harfindeki ama kafasının üstü dolu bir şeyler gizliyor. Basamak basamak o kişiyi böyle <laughs> köşeye sıkıştıracağız. Öyle miydi? Böyle miydi? O mu oldu? Bu mu oldu diyerek öğreneceğimiz şeyler var bu R harfinde. İsmin içerisinde R harfi olan kişiden. Şimdi buradan ekleyebileceğimiz bir şey var mı diye bakıyoruz tabii ki. Bir kere şu solda gördüğünüz balık görselleri. Bu çok temiz bir balık. Salı, çarşamba en geç bir para haneye. İşte bizden gelir ya da hanemizde birisi para getirir. İşte eşiniz çalışıyorsa eşinizin parasının gelmesi ya da bir yerden bir para gelmesi gibi düşünün. Öncesinde iki işiniz, iki konuşma, iki görüşme, dimdik duruyoruz. Bile, bile isteye yaptığımız konuşmalar ve görüşmeler. Akabinde de bir para. Şimdi onun karşısında yalnız bir görsel var. Biraz parlıyor. Şöyle yandan bakmaya çalışacağım. Yanımızdaki sevgilimiz mi, eşimiz mi? Elinde bir tepsi var.
Bazı konularda ona bir haber gelecek. O haberle birlikte elinde tepsi varlığıdır. Hani bildiği iştir, öyle söyleyeyim. Elindeki tepsiyi sanki oraya götürüyor. Hani iş teklifi gibi belki. Hanede bir kişi iş teklifi gelecek gibi. Gene iletişim falan var ama çok güzel sonuçlanacak cevabı var. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şurayı çıkartamadım. F harfi gibi duruyor. Ailede 4 rakamı. İletişim ters. Ters bir iletişim diyebiliriz. Fransa'nın F'si ya da Burdur'un B'si. Kafasına taktığı bir şeyle alakalı bir tartışma yaşatacak bize. Üstü kapalı konuşmalar yapan birisi bir anda ortaya çıkartacak. Ha bu arada aşk beklentisi içinde olanlar çarşamba çevrenize dikkat edin. Yeni başlangıçlar için güzel bir gün. Evet, gördüklerim bu şekilde. Güzel bir haftaya hazır mıyız? Evet, sağlığımız, sıhhatimiz, huzurumuz, isteklerimiz, arzularımız, keyif alacağımız her şey önümüze düşsün. Güzel bir hafta geçirelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.